Yok abi, bekle. Zaten arkadaşlar namazda çıkana kadar.
Merhaba.
Merhaba.
İsminiz?
İsmim Bilal Köse. Sizin isim neydi abi?
Servet Sarpel kanalın ismi.
Evet.
Burada mı, İstanbul'da mı ikamet ediyoruz?
Tanıştığıma memnun oldum. Hayır abi, Gaziantep.
Yaş, iş, okul.
18. Okulu bıraktım abi dediğim gibi. 12. sınıfta 2. dönemde bıraktım. E-ticaret yapıyorum iş olarak.
Bırakma nedeni nedir? Yani son döneme gelmişim, bırakmışım.
Abi okulu bitirmeme son bir ay vardı.
Evet.
Bir yandan e-ticaret, bir yandan okul olmuyor. Bir zamandan sonra insan yorulmaya başlıyor. Çünkü müşteriler de sıkıntı yaratıyor. Kargosunu tabii kendini herkes istiyor. Ondan dolayı bırakmak zorunda kaldım. Bıraktım. Ticaret yöneldim.
Örgün eğitim diploması almanı tavsiye ederim. Lise diploması bir şekilde al.
Ya ona bakıyorum şu anda açık öğretimden devam ediyor da. Hiç ilgilenmiyorum yani açıkçası.
İlgilen, diplomayı al, duvara as. Lazım oluyor günü geldiğinde.
Tabii haklısın, doğru.
E-ticarette memnun musun?
Çok memnunum.
Pazar yerlerinde satıyorsun, dışarıda mı satıyorsun?
Abi Amazon'da satış yapıyorum, Trendyol'da satış yapıyorum. Aynı zamanda.
Şu an mevcut var olan uygulama koşulsuz iade. Canını sıkıyor mu bu durum?
Evet. Abi bu durum canımı hiçbir şekilde sıkmıyor çünkü müşterilerimiz ürünlerimizi beğenmediği zaman iade etme hakkına her zaman sahip. Şu anda zaten kanunen de kabul etmek zorundayız. Kanun kabul etmek zorunda değilsin dediğinde de biz memnuniyet için kabul etmeye devam edeceğiz yani.
Peki 100 ürün sattın. Kaç tanesi takribi olarak geri dönüyor?
9-10.
Yani onda bir civarı.
Aynen onun onda 5'i yani %5'i zaten insanlar evinde bulunmuyor. Tekrardan kargo geri dönmek zorunda kalıyor. O şekilde yani.
Yani o zaman %5 gibi bir iade var normalde.
Normalde %5 evet.
Makine de üretilen ürün mü? Sattığınız elde mi üretiliyor?
Makinelerimiz var abi, makineden üretiliyor.
Amazon satışı mı daha iyi gidiyor? Trendyol satışı mı daha iyi gidiyor?
Abi şu anda Trendyol satışı daha iyi gidiyor. Amazon daha çok kar bırakıyor ama biz Amazon'a fazla yönelemiyoruz şu anda. Trendyol'la ilgileniyoruz. Yurt içi sermaye.
Peki 18 yaşındasın.
Evet.
İlerleyen dönemi şöyle yıllara hemen atlayalım. 35 yaşına geldin.
Evet.
Kendini nerede görmek istiyorsun?
35 yaşına geldiğimde sana şöyle söyleyeyim abi. Bir yalı alacak param olmasını istiyorum.
Evet.
Ondan sonra bir Mercedes S500 olmasını isterim abi. Ya parayı çok seviyorum abi. Para çok güzel bir şey. <laughs> Öyle söyleyeyim. Çalışmaya son gaz devam, bir tane kendi ticaret sistemi kurmayla uğraşıyorum şu anda. Orta Doğu, Afrika taraflarında orada da zenginler var. Orada da para var. Fakat orada böyle ticaret, pazar yerleri falan yok. Oralara el atmayı düşünüyorum yani.
Peki okulu bıraktığın için ticaret baskın gelmiş vaziyette.
Evet.
Ailenden destek olan var mı?
Ne, nasıl bir destek?
Ticari, yani bu ticareti yaparken anne baba işin içerisinde mi?
Şöyle söyleyeyim, işin içerisinde daha önce değillerdi. Hiçbiri değildi. Ama şu an abim, babam, ondan sonra tabii öyle olur.
Akan parayı görünce.
Para böyle bir şey abi. Onlara bir destek oldum. Şu anda farklı farklı hesaplar, farklı farklı markalarda onlar da satış yapıyorlar.
Birbirimize destek oluyor.
Peki 3-4 yıl sonra askerliğin denk gelecek. Geri geldiğinde bıraktığın yerden devam mı?
Hı hı.
Farklı bir pozisyon söz konusu olacak mı?
Abi zaten şirketin sahibi olduğum için kaldığım yerden devam.
Olduğun yerden devam. Peki evlenme yaşını ne düşünüyorsun?
Evlenmemeyi düşünüyorum abi. One night stand.
Evlenmemek.
Aynen.
Niye?
<clears throat> Abi parası olan adamın evlenmeye ne ihtiyacı var ki şimdi? Öyle söyleyeyim.
Aile kuracaksın.
Abi aile kurmak yok abi.
Din var, iman var.
Doğru, haklısın da gerek yok ya. Hiç sanmıyorum öyle.
Özgür olayım diyorsun.
Özgür. Ya ben sevgili bile yapmıyorum yani.
Peki.
Böyle uyandın mı günaydın cart curt geç abi onlar.
Peki topluma vereceğim bir mesaj var mı?
Ha, para çok güzel bir şey. Herkes para kazansın. <laughs> Tayyip tayyip tayyip.
<laughs> Teşekkürler.
Bu kadar abi. Ben teşekkür ederim.